Suriye'nin kuzeyinden P K K Y P G terör örgütü tarafından gerçekleştirilen roketli saldırıda görev yapan ve öğrencileri sığınağa yerleştirdikten sonra dışarıda kalan kimse bulunup bulunmadığını kontrol ederken düşen roket nedeniyle şehit olan Ayşenur Alkan'ın acılı ailesine Milli Eğitim Bakan Yardımcısı Osman Sezgin tarafından Türk Bayrağı teslim edildi. Aileye sabır dileyen Bakan Yardımcısı Sezgin, "Ayşegül öğretmenimizin canından daha kıymetli vatanı, bayrağı, kitabı vardı" dedi.
Bildiği vatanı vardı, bayrağı vardı, kitabı vardı. Dolayısıyla o değerler uğruna canını verdi ve değerler uğruna verdiği o canı ebedileşti. Artık o bütün milletin öğretmeni ve bütün milletin bayrağı. Dün ölseydi toprak olacaktı. Bugün milletin gön- gönlüne, milletin kalbine gömüldü ve milletin bayrağı oldu. Bu duygular içerisinde Rabbim hepimize son nefesimizde şehadet nasip etsin. Anne ve babasına en güzel sabırları versin. İnancımıza göre sabredenlerin hesabını Yüce Mevla sınırsız verecektir. Bu duygular içerisinde bayraklaşan Ayşenur öğretmenimizin adına uğrunda öldüğümüz, gölgesinde durduğumuz o şehitlerimizin kanıyla şekillenmiş olan bayrağımızı emanet ediyor. Ayşenur öğretmenimizin de bir bayrak olduğunu huzurlarınızda bir kere daha ifade ediyorum. Allah hepinizin ve hepimizin geçmişlerine rahmet etsin. Ve Ayşenur öğretmenimizin yetiştirdiği öğrencilerle Ayşenur öğretmenimizin taşıdığı bayrağı zirvelere dikmeyi nasip etsin. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinize en güzel Allah'a emanete en güzel sahip çıkan Allah'a emanet ediyorum. Allah razı olsun. Ben canı gönülden tebrik ederim. Gel bir alnından öpeyim seni. Bu metanetli.